Herkese selamlar. Yeniden At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 30 Eylül Pazartesi akşam Elazığ Altılı Ganyanı hakkında düşüncelerimi paylaşacağım. Elazığ'da 8 koşu, bir tane altılı var. Hızlı bir tahmin olacak. Kağıt kalem hazırsa hemen başlayalım. Birinci koşu, birinci dörtlü ganyan oyunları için bankomuz var. 1 numaralı Unbalanced. Ferit Yardımcı'yla her ne kadar 61 kilo olsa da grubun tecrübeli ismi. Geçen yarışta verdik, olmadı ama artık kazansın diyorum bir zahmet. Birinci koşuya da konulmuş. Sanki bu şanssızlığını bitirebilir. Tekimizdir bu safkan. İkinci koşuya geçiyoruz. Şart 5600 metre mesafeli bir başka koşu. Burada da ben iki safkan arasında bir yarış olacak. Ya 2 numaralı Kocatepe ya da 4 numaralı Al Nasip. Ben 2 numaralı Kocatepe'nin daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Necmi Altın'la bank olarak veriyorum 7'li plase oyunları için Kocatepe tek. Üçüncü koşuyla altılı ganyan başlıyor. Saat 19 itibariyle 3 yaşlı Araplar handikap 13.200 kumda. Burada ise favorimiz 7 numaralı ekürlerden Aşıkların babası Mehmet Taşkaya ile rakibi 6 numaralı Abe Heyran Necmi Altın. Daha sonra burada 4 numara Kayıp İnci diyorum Ferit Yardımcı. 3 numara Bıçkın Kral İsa Akyavuz ve 1 numara 1 Nisan diyorum son olarak da yani Mehmet Doğan'la. Sıralama şu şekilde 7, 6, 4, 3 ve 1 şeklinde oldu. Dördüncü koşu handikap 14, 3 çıkar İngilizler 2000 metreye çıkıyorlar. Bu yarışta ise 7 at start alacak. Bu koşuda favorimiz 2 numara Geyikli Necmi Altın'la. Ağır kilodan etkilenirse 3 numara Astamur Mehmet Ali Aktürk, 5 numara Korfalami İsa Akyavuz, 6 numara Prete of the Sea Burak Bektaş. İkinci ayak için sıralamamız 2, 3, 5, 6 şeklinde. Beşinci koşu 3. ayağa geldiğimizde handikap 15, 4 yukarı Araplar 2000 metrede start alıyorlar. 9 ismin mücadelesinde 6 numaralı Kılıçbağı Ferit Yardımcı'yla favorim, 2 numara Dayı Ahmet İsa Akyavuz'la rakibi 4 numara Dikme Ağası Necmi Altın ve 1 numara Esas Tay. Burada aprentisi şöyle Yunus Çelikbaş idaresinde yazılabilir geniş oynayanlar için. Sıralama 6, 2, 4, 1. Dördüncü ayağa geliyoruz. Bankomuz burada handikap 14. 3 yaşlı dişi atları mücadelesi 1200'de kumda 1 numaralı 3 matra Yunus Çelikbaş idaresinde kazanmasını beklerim. Bankomuzdur. 1 numaralı 3 matra. 7. koşuya geçiyorum. Şart 5 bir yarış. 3 yaşlı Araplar 1600 kumda. Burada da 2 at arasında bir yarış görüyorum. 5 numaralı Gümrah Ferit Yardımcı ve 1 numara Harput Ağası Yusuf Cengiz. 1-5, 5-1 fark etmez. Bu iki at bence yeterli olur. Zaten burası normalde çok yetenekli isimler var ama ben 5-1 ile geçmek istiyorum.
Son koşu 8. yarış 2 yaşlı İngilizler Maiden 1200 kum. Burada da 3 numaralı Misty Bean Mehmet Taşkaya ile ilk atımız. Rakip olarak 1 numaralı Baldur Ferit Yardımcı ile ve 6 numara Zavori Mehmet Ali Aktürk. Sıralama 3-1-6 şeklinde düşünüyorum son koşuyu Elazığ'da. Evet, tahminlerimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Tabii ki her zaman kendi düşüncelerinize göre şablonunuzu tamamlayınız. Bizi dinlediğiniz için, değer verip vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Herkese bol şanslar diliyorum.